Alo Sema.
Efendim Ayşegül.
Poyraz'da dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Nasıl yani?
Ne bileyim. Babama ayrılacağını söyleyecekti ya, son anda vazgeçti. Onun için soruyorum.
Bilmiyorum.
Sen yine tehdit falan etmedin değil mi çocuğa?
Hayır canım, yok öyle bir şey.
Şu rüşvet meselesini konuşuyorlardı babamla. Morali çok bozuktu.
Ayşegül'cüğüm üzme kendini gerçekten. Sen de gördün. Poyraz seçimini yaptı.
Tamam Sema, hadi iyi geceler.
İyi geceler canım.
Ya abi baba yapmazdı böyle bir şey. Niye böyle yaptı ki ya?
Lan gittik adamı aldık geldik. Yine de yaranamadık.
Aga bu işin içinde bir iş var. Bak sana söylüyorum. Na buraya da yazıyorum. Bu işin içinde bir iş var abi.
Ben ne bileyim. Hadi yürü gidelim, durmayalım burada.
Sefer. Nereye gideceğiz lan?
Ben ne bileyim nereye gideceğiz. Buluruz bir yer, yürü.
Ya bakıyor mu söylesene.
Oğlum bakmıyor.
Ya hiç mi bakmıyor yani?
Sinan'a baksana, seni izliyor. Aman boş ver ya. Tam şapşal. Niye öyle diyorsun ya?
Baktı lan baktı. Yemin et lan, ben de bakayım mı?
Dur. Şimdi bakmıyor.
Oğlum söylesene. Bakıyor mu, bakmıyor mu?
Biraz önce bu tarafa doğru baktı ama sana mı baktı bilmiyorum.
Ya. Aa, Ayşegül abla.
Sinan, ne haber?
İyi, senden ne işin var burada?
Seni görmeye geldim.
Hı. Hadi güle güle.
Ne haber?
İyi. Barıştınız mı babamla? Ben dün gece konuştum. Ses kötü geliyordu.
Henüz değil.
Barışamazsın tabii.
Allah Allah, nedenmiş o?
Ya babama rüşvetçi dedin. O konuda hassas.
Doğru. Ya Sinan, şu olayı sen bir bana başından anlatsana.
Tamam. Polisler evimin içine daldılar. Babamı apar topar götürdüler. O götürür, o götürür. İşte o günden sonra babam kendini toparlayamadı. Mümtaz amca da bir şeyler yaptı ama yaramadı.
Siz de bir daha babanla görüşemediniz tabii.
Aynen öyle.
Tamam, baban yapmadı da yani kim yaptı, kim iftira attı ki?
Sen niye soruyorsun?
Bilmem. Yani kimin yaptığı bulunursa belki babanla bir daha hiç ayrılmazsınız.
Doğru, süper olurdu. Ama dedem beni asla bırakmazdı.
Ha, bir de o var değil mi?
Zaten babam içeri girince bir tek o sevindi. Serseri serseri deyip duruyor. Sağlam pabuç olmazmışmış.
Ha, öyle mi diyor? Peki bu şey kim? Mümtaz amca dedi.
Babamın amiriydi.
Amirim, ziyaretçiniz var.
Ziyaretçim var, kimmiş?
Bir bayan sizi sordu. Odanızı aldım.
Tamam. Buyurun hanımefendi.
Kusura bakmayın, habersiz geldim ben.
Rica ederim, buyurun oturun. Buyurun.
Ben Ayşegül Çilingir, Poyraz Karayel'in bir arkadaşıyım.
Poyraz'ın. Ha. <laughs> Sadece arkadaşı mısınız?
Nasıl?
Neyse boş verin. Niye geldiniz?
Şu rüşvet davası ile ilgili. Onu konuşmak için geldim.
Eskiden yakınmışsınız.
Evet, o malum olay olmadan önce iyi arkadaşlık, sonra koptuk.
Bu olayla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. Deliller çok kuvvetli. Evden de para çıktı.
Yapmış olabilir diyorsunuz yani.
Ya benim tanıdığım Poyraz böyle bir şey yapacak adam değildir ama insanoğlu da çiğ süt emmiş.
Diyelim ki Poyraz'a iftira atıldı. Kim olabilir bu?
Biri iftira attıysa canını yaktığı çok adam var aslında. Yani adam polis sonuçta, bir sürü suçluyu içeri tıktı. Biri kafayı takmış olabilir. Sizin aklınızda başka bir şey var bence.
Kayınpederini tanıyor musunuz?
Evet. Ünsal Özbakan.
Sinan'ı almak için böyle bir şey yapmış olabilir mi sizce?
<laughs> Yok canım. Yani koskoca Ünsal Özbakan. Koskoca medya patronu. Olacak iş değil. Adamın bir itibarı var ya. Nereden çıkarıyorsunuz? Sizin aklınıza bu fikirleri kim sokuyor?
Yapmamıştır diyorsunuz yani.
Hayır. Sizi Poyraz mı gönderdi?
Hayır, o göndermedi. Onun haberi bile yok burada olduğumdan. Öyle de kalırsa çok sevinirim.
<laughs> Bizim çocukta şeytan tüyü vardır. Belli ki sizi de etkilemiş.
Ne alakası var?
Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Sözlerimi iyi dinleyin. Kendinize dikkat edin. Poyraz bu sıralar yanlış adamlarla düşüp kalkıyor.
Mesela?
Mesela sana boş verin. Siz beni dinleyin, kendinize dikkat edin. Aklınıza da böyle fikirler getirmeyin. Tamam mı? Şimdi müsaadenizle bir toplantım var.
Tabii ki. Sohbet için teşekkürler.
Rica ederim. Bir Ayşegül eksikti ya.